Yurt dışında Türkiye'de elde edilmiş servetler var, bankalara yatırılmış. Yani Londra bankalarına, efendim New York bankalarına, kıyı bankalarına yatırılmış olan 500 milyar dolar, Türkiye'de üretilmiş servetlerden 500 milyar dolar şu anda yurt dışındaki bankalarda. Bu 500 milyar doları bir kanunla, hukukla, devlet gücüyle bunun en az, bunun tamamı bile getirtilebilir ama diyelim bunun yarısı 250 milyar doları getirseniz bile Türkiye uçar. Yani öyle bir o yatırımla Türkiye'de 10 milyon civarında işsize iş bulunur. Bu işsizler evlerine ekmek götürür. Aynı zamanda üretimin artması nedeniyle, kazançların artması nedeniyle devletin gelirleri artar ve o artan gelirlerden de devlet emeklisine insanca yaşayacağı koşulları sağlar.